Cümle türleri ya da cümle çeşitleri konusuyla devam ediyoruz. Biz cümleleri dört başlıkta inceliyoruz. Bunlardan bir tanesi yüklemin türüne göre cümleler. Bu şu demek, yüklemi buluyoruz öncelikle. Yüklemimiz isim türünde mi? Yani ek eylem alarak yüklem olmuş bir şey mi? Bir isim mi? Yoksa bir kip eki alarak yüklem olmuş bir fiil mi diye buna bakıyoruz. Sonra ikinci olarak şuna bakıyoruz. Öge dizilişine göre ya da yüklemin yerine göre cümlelere bakıyoruz. Ee, şimdi Türkçe'de bir e, yüklemin yeri sondadır. Bu Türkçenin bir kuralıdır. O yüzden yüklemi sonda olan cümlelere kurallı diyoruz. Yüklemi sonda olmayan cümlenin herhangi bir yerinde olanlara ise e, devrik cümle diyoruz. Şöyle not alalım altına hemen şu kurallı. Bazen de e, cümleleri tam olarak yargılarını koymuyoruz. E, yargısız oluyor bazı cümlelerimiz. Genelde bu tarz cümlelerin sonuna üç nokta koyuyoruz noktalama işareti olarak. Bunlara da eksiltili cümle adını veriyoruz. Peki. Bir de anlamına göre cümlelerimiz var bizim. Üçüncü başlığımız anlamına göre cümlelerimiz. Anlamına göre cümlelerimizde olumlu, olumsuz, soru, işte artırabilirsiniz işte emir, istek cümleleri diye. Şimdi burada bizi ilgilendiren daha çok olumlu ve olumsuz cümleler. Olumlu cümle demek eylem gerçekleşiyor demek. Olumsuz cümle demek eylem ya da iş gerçekleşmiyor demek. Şimdi bakalım ne demek istediğimize. O e, bugün okula geldi cümlesini yazdığımızda gelme işini gerçekleştirmiş mi? Evet. O zaman olumlu diyoruz. Bakıyoruz mesela o hasta oldu diyoruz. Hasta oldu. Mesela hasta olma işini gerçekleştirmiş mi? Evet. O zaman olumlu diyoruz. Bakın hasta olmak iyi bir şey gibi olmayabilir. Yani bizim anlamımızda hasta olmak çok da iyi karşılanan bir şey değil. Ama bunu bu konudaki olumlu ve olumsuzu karıştırmıyoruz. Burada bizim için önemli olan anlamı, yani kendi içerisinde barındırdığı ifadesi iyi ya da kötü olarak anlaşılsa da hiç önemli değil. Eylem gerçekleşiyorsa olumlu, gerçekleşmiyorsa olumsuz. Mesela o arkadaşım bir hırsızmış dediğimde yine olumlu, çünkü hırsız olma durumunu gerçekleştiriyor. Olumsuzlara geldiğimizde bir fiilde yer alan maz eki onu olumsuz yapıyor. Bir fiilde yer alan mame eki onu olumsuz yapıyor. Bir isimden sonra gelen değil sözcüğü onu olumsuz yapıyor. Yok kelimesinin kendisi o, o karşımıza olumsuzluk olarak çıkıyor. Çünkü var olan şeyin olmadığı anlamına geliyor. Mesela örnek verdiğimizde işte o trafik kazasında ölmemiş dedim. Şimdi bu kötü bir şey olarak değerlendirilebilir ama ölmek işi gerçekleşmiş mi? Hayır, gerçekleşmemiş. İş gerçekleşmediyse olumsuz diyor.
Peki dördüncü başlığımızsa yapısına göre cümlelerimiz. Şimdi biz yapısına göre cümlelerimizi dört başlık altında inceliyoruz. Basit, birleşik, sıralı ve bağlı cümleler olarak. Şimdi ben bunun akıl yürütmesini göstereceğim. Bunu bilmemiz yeterli zaten. Bu tarz sorularda, yani bize yapının sorulduğu, cümlenin yapısının sorulduğu sorularda şöyle bir akıl yürütme yapıyoruz. Öncelikle yine yüklemi buluyoruz. Fark ettiyseniz hepsinde işimiz yüklemleydi. Yüklemi bulduk. Şimdi yüklemi diyoruz ki ya bu yüklem bir tane mi? Yani bir cümlede şöyle bitmiş bir cümlede. İşte sonunda soru işareti olabilir, nokta olabilir, ünlem olabilir. Böyle bitmiş bir cümlede yüklem tek mi ya da yüklem birden fazla mı diye bakıyoruz. Yüklem tek diyoruz. Yüklem tekse acaba diyoruz bu cümlede yan cümle var mı? Şimdi yan cümle dediğimiz şey ne? Yan cümle dediğimiz şey fiilimsilerin varlığı yan cümleyi oluşturur. Şart ekinin varlığı yan cümleyi oluşturur. Bu ikisini bilmemiz şu an için yeterli soruyu çözmek adına. Yan cümleye yok diyorsanız o zaman bu cümlenin yapısı basit oluyor. Yan cümleye var diyorsanız o zaman bu cümlenin yapısı birleşik oluyor. Peki birden çoksa yükleminiz, o zaman şunlara bakıyorsunuz. Acaba bu yüklemler bağlaçla mı bağlanmış yoksa virgül ya da noktalı virgülle mi bağlanmış diye bakıyoruz. Bağlaçla bağlandıysa yapısı bağlı cümle oluyor. Virgülle ya da noktalı virgülle bağlanmışsa yapısı sıralı cümle olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi soruya dönerek bu öğrendiklerimizi uygulamaya çalışalım. Şöyle kalemin rengini değiştirdim. Bu cümlenin özelliklerini istemiş bizden, bakacağız şimdi. Öncelikle cümlemi baştan sona kadar okuyorum ve yüklemi buluyorum. Yüklemi buldum. Yüklem sonda mı? Sonda. O zaman bu cümle Türkçedeki o kurala uygun, yani kurallı. Yüklem aynı zamanda yazar, yani bir isim, değil mi? Ne diyor? Lequin'den bahsediliyor. Yayın evleri tarafından peşine düşülen bir yazardır. Yazar, isim. O zaman yüklemin türüne göre bir isim cümlesi diyorum. Bakın D seçeneğinde eliyorum. Yazar değil mi bu? Yazar değildir demiyor. Yazardır diyor. O zaman yazar olma durumunu gerçekleştiriyor. Bakın olumlu cümle anlamına göre. Yapısına bakacağız. Yapısına nasıl bakıyorduk? Hemen şurayı bulacağız. Yüklemi bulduk. Yüklem bir taneydi zaten. O zaman şuradan gideceğiz. Yüklem tek, yan cümle var mı diye bakıyoruz. Bunun için neye bakacağız? Fiilimsi ve şarta bakacağız. Okuyoruz. Mesela şurada bir tane fiilimsi var. Dık dik sıfat fiil. An en sıfat fiilini gördük. Bir de şurada an en sıfat fiilini gördük. Zaten üç tane var. Bir tane bile yeterken üç tane bulduk. Fiilimsi varsa bunun yapısı nasıl olmuş oldu? Birleşik. O yüzden de cevabımız C diyoruz.
Peki cümlelerle ilgili hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Haydi yapalım. Birinci cümle ad cümlesidir demiş. Ne yapacağız? Yüklemi bulacağız. Cümleyi okudum. Yüklemi buldum. Yüklem hasta. E, hasta sözcüğü isim. Ek eylem olarak yüklem olmuş. O zaman evet bir ad yani isim cümlesi diyorum. İkinci cümle fiil cümlesidir demiş. Cümleyi okudum. Kalkamamıştı. Kalkamamak bir fiil. Kip eki almış bakın. Hatta bir de üstüne ek eylem almış. Yani birleşik zamanlı bir fiil var yüklemde. Önemli değil. İster sadece kip olsun, ister ek eylem olsun. Fark etmez. Neticede burası bir fiil cümlesi. üç sıralı cümle demiş. Sıralı cümle için ne yapıyorduk? Hemen yukarıdaki tabloyu hatırlıyorum. Birden çok yüklem mi? Bu yüklemler birbirlerine virgül ya da noktalı virgülle mi bağlanmış diye bakıyoruz. Şimdi okuyorum. Yanıyor sözcüğünü bir yüklem olarak buldum. Dayanmıyor sözcüğünü de diğer yüklem olarak buldum ve bunların arasında virgül var. Demek ki bu cümleler arka arkaya sıralanmış diyorum. Bu da doğru. Dördüncü cümle devrik cümledir demiş. Yüklemini bulmalıyız o zaman. Patlıcan gibi morarmıştı burnu sürekli silinmekten demiş. Morarmıştı yüklem. Yüklem sonda değil, ortada. O zaman devrik cümle diyoruz. Bağlı cümle demiş. Bağlı cümle için neyi düşünüyorduk? Hemen tekrar dönüyorum akıl yürütme e, grafiğime. Şöyle birden fazla yüklem olacak. Bağlaçla bağlanacak bu yüklemler birbirine. Hemen aşağıya iniyorum. Yemeden ve içmeden kesilmiş bir tane yükleme buldum. Günden güne erimeye başlamıştı. Bir yükleme daha buldum. Baktım aralarında virgül var. O zaman burası bağlı değil. Burası aynı üç numara gibi sıralı cümle. Bizi nereden düşürmeye çalıştı? Bakın şuradaki bağlaçtan. Hani içinde bağlaç var. Acaba bağlı cümle diye atlar mıyız? Öyle bir düşündü ama biz atlamıyoruz. Yüklemin türüne göre ötekilerden farklıdır demiş. Yüklemin türü dediğimizde neye bakacaktık? Yüklem isim mi yoksa fiil mi, ona bakacaktık. Şimdi okudum A'yı, yüklemi, rastladım sözcüğünü buldum. Rastlamak fiili üstüne kip ve şahıs almış. O zaman bunun türü fiil diyorum. Soruları cevaplarken yine oldukça isteksiz idi. Bakın isteksiz isminin üstüne ek eylem gelerek onu yüklem yapmış. Yani burası isim. Burayı okudum. İster demiş. İstemek fiilinin üstüne geniş zaman gelmiş. O zaman burası fiil diyorum. Okudum. Beklememiştik. Beklememek fiilinin üzerine bakın bir tane kip gelmiş. Bir ek eylem gelmiş. Şahıs eki gelmiş. Neticede yani fiil. Hiçbir şey söylemeden yanından uzaklaştı. Uzaklaşmak fiilinin üstüne bakın. Kip eki gelmiş. Yine o zaman bunun türü de fiil diyorum. Farklı olan B seçeneğiydi. Ben çok kolay buluyorum bu cümle türleri konusunda. Eminim siz de kolay buluyorsunuzdur. Önceki öğrendiğimiz bilgileri sadece uyguluyoruz. Ekstra bir şey öğrenmiyoruz. Sadece adlandırmaya dikkat ediyoruz, o kadar. Peki hangisi biçimce olumsuz, anlamca olumlu bir cümledir? Şimdi bunu bir konuşalım. Biçimce olumsuz demek görüntüde olumsuzluk ifade eden unsurlar var demek. Şimdi olumsuzluk ifade eden unsurları yazmıştık biz. Mesela mezmaz, mema, yok, Ee, ondan sonra e, bunları şöyle yapalım. Değil sözcüğü. Peki ama anlamca da olumlu olacakmış. Hmm. Bunun aslında matematiği genelde şöyledir. İki olumsuzluk varsa, pardon şöyle oldu. İki olumsuzluk varsa bu bir olumluya eşittir. Böyle bir mantık güdebiliriz. Peki alttan başlıyorum. Bana neden kızdığını hala anlam verebilmiş değilim. Bakın verebilmiş değilim dedi. Şimdi verebilmiş değilim sözcüğünde değil, olumsuz bir ifade mi? Evet. Peki biçimde olumsuzluk var. Peki anlamca baktığım zaman verebilmiş değilim. Yani anlam veremiyorum diyor. E, yine olumsuz, bir şey değişmemiş ama biz anlamca olumlu olanı arıyoruz. Bunun içinde ipucumuz neydi? İki olumsuzluk varsa bir olumlu edeceği için şu iki olumsuz biçimci olumsuzluğu gösterecek. Buradaki artı ise anlamca olumlu olmayı gösterecekti. Diğeri yaramaz da bu çocuk uslu mu sanki? Sanki bu çocuk uslu mu diyerek bakın soru soruyor. Zaten bu cümlenin anlamı bir kere soru anlamı. Bir de zaten cümlede olumsuzluk yok değil mi yüklemde? O zaman biçimci olumsuzluk bir unsur olmadığı için incelemiyoruz. Onun hakkında iyimser düşünmüyorum demiş. Bakın düşünmemek, M burada olumsuzluk. Düşünmüyorum yani düşünmek işini gerçekleştirmiyorum diyor. E o zaman bu da doğrudan olumsuz bir cümle. Biçimce de anlamca da olumsuz bir cümle yani. Artık ne babasını ne de annesini dinliyor. Şimdi ne nokta nokta ne bir tekrarlı bağlaçtır. Bu cümleye zaten bir negatif olumsuzluk anlamı katar. Baktığım zaman ne annesini ne de şey pardon ne babasını ne de annesini dinliyor derken dinlemiyor demek istemiş. Doğru mu? Evet. Şimdi şu cümleye baktığımızda bizim biçimce olumsuzluk olan herhangi bir unsurumuz var mı? Yok. Yüklemde değil mi? Yüklemde yok. Buradaki olumsuzluğu katanlar ne bunlar? O zaman biz bu tarz cümlelere diyoruz ki bunlar biçim olarak olumlu. Çünkü bakın yüklemde herhangi bir olumsuzluk ifadesi yok. Ama cümlenin anlamına baktığımız zaman olumsuz. Biz de bunun tam tersini arıyoruz. O yüzden devam ediyorum. Bu konuda sana hak vermiyor değilim demiş. Şimdi bakın bir tane olumsuzluk burada, bir tane de olumsuzluk burada. İki olumsuzluk etti. Biçimci olumsuzluk fazlasıyla var. Peki hak vermiyor değilim derken yani ben sana hak veriyorum mu demek istedi. Laf kalabalığı yapıyor değil mi? E o zaman bakın anlamcı olumlu olmuş oldu. Aradığımız cevap da burada gizliydi. Peki aşağıdaki cümlelerden hangisi biçimce ve anlamca olumsuzdur demiş. Biçimce ve anlamca olumsuzdur. Mesela bakın bunu C'de konuşmuştuk. Burası hem biçimce hem anlamca olumsuzdu. Düşünme işini her türlü gerçekleştirmiyor. Biçim olarak da olumsuzluk vardı, anlam olarak da olumsuzluk vardı. Böyle bir şey arıyoruz. Bu saatte yakındaki bütün eczaneler kapalıydı.
Kapalı olma işi gerçekleşiyor mu? Gerçekleşiyor. İş gerçekleşiyorsa olumludur. O zaman bu olmaz. Memleketimiz her zaman soğuktur. Soğuk olma işi gerçekleşiyor mu? O durum gerçekleşiyor mu? Evet, o zaman olumlu. Kapalı ortamlarda nedense daha rahat konuşuyordu. Konuşma işi gerçekleşiyor mu? Olumlu. Oturanların hiçbiri olayı duymamış değildi. Bakın olumsuz, olumsuz. Duymamış değildi derken duymuştu demek istedi mi? Evet. O zaman bu deminki soruda aradığımız mantık. Yani biçim olarak olumsuz ama anlamca olumlu cümle. Bu da olmadı bizim cevabımız. Ahmet Bey hiçbir randevusuna geç kalmaz. Geç kalma işini gerçekleştiriyor mu? Hayır, geç kalma işini gerçekleştirmiyor. O zaman bu hem biçimci hem anlamcı olumsuz diyoruz. Peki son soru. Numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Yüklemin türüne göre eylem cümlesidir demiş. Şimdi birinci cümleyi okudum. Kabartmıştı yüklemi buldum. Şimdi baktım kabartmak fiili kip eki almış, ek eylem almış. Tamam, kip eki aldıysa ne oldu bizim için? Fiil oldu. O zaman elendi. İkinci cümle ögelerinin dizilişine göre kuraldır. Yani yüklemi sondadır diyor. Bakıyorum ikinci cümlenin yüklemi çalışıyordu ve cümlenin sonunda. O zaman kurallı diyorum. Üçüncü cümle biçimce ve anlamca olumludur demiş. Okuyorum üçüncü cümleyi. Şöyle okudum. Gönderilmiştir diyor. Gönderilme işi gerçekleştirilmiş. Anlamca olumlu. E, biçimce de olumlu zaten. Olumsuzluk ifade eden bir şey yok yüklemde. Geçtim. Dördüncü cümle isim cümlesidir diyor. Okudum dördüncü cümleyi. Hoşlanmamıştı cümlenin yüklemi. Hoşlanmamak fiilinin üzerine bakın kip ve ek eylem gelmiş. Bakın kip gelmiş diyoruz. O zaman burası isim cümlesi değil, fiil cümlesi olması gerekiyordu. Beşinci cümle yüklemin türüne göre fiil cümlesidir demiş. Buldum beşinci cümlenin yüklemini düşünüyordu. Düşünmek fiilinin üstüne yor geniş zaman şey geç e, pardon <laughs> şimdiki zaman do ek eylem gelmiş. Yani kip ve ek eylem almış. Yani fiil olmuş oldu türü. Bu da doğru. Ancak D yanlıştı. Peki görüşmek üzere sonraki videoda.